Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Clash of Clans oynuyoruz. Buz büyücüsü geldi. Kısa bir süreliğine etkin olan buz büyücümüzü oynayacağız. Bakalım neler olacak. Önce bir <clears throat> bakalım. iki yüz saniye başına hasar, iki yüz canı, bin beş yüz maliyet iksir, eğitim süresi otuz saniye. Favori hedef, savunma, hasar türü, alan tesiri, yani çoklu vuruyor. Hedefler hem kara hem hava. Barınma alanı dört, hareket hızı on altı. Bu efsanevi büyücü yıkıcı buz parçaları ile düşman savunmalarını yavaşlatıyor. Sadece sınırlı bir süre kullanılabilecek. Bakalım nasıl olacak. Savunma binasına saldırıyormuş. Bir Valkür'le deneyelim dedim. Bir de bakalım. Olmazsa golemle deneriz. Alternatif çok. Ben şunları bitirip hemen geliyorum. Hatta direkt bitireyim ya. Hadi sizin canınız sağ olsun. Kahramanları da bitir. Ha ben normalde çok oynamıyorum da Clash of Clans. Elmas bayağı birikmiş. Şunları kaldırak da bari. Elmas gelsin. Evet. Saldıralım. Bu arada rakip geç buluyor. Niye öyle anlamadım. Hadi bana rakip bul hadi. Hadi oğlum. Hadi. Bulmuyor arkadaş ya. Niye bulmuyorsun? Hadi bul. İnanıyorum sana. Buldu. Dalsak mı ya? Aman dalalım gitsin değil mi? Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Çok kekoca bir saldırı olabilir. <laughs> Benden söylemesi. Şöyle iki tane de şuraya bırakalım. Şöyle bırakalım. Şöyle bıraktık mı? Bir de şöyle bırakalım. Yapıştır şöyle. <laughs> Bakın dikkat.
Nerede la bu elektro şey elektro dedim. Buz büyücüsü. Şöyle bırakalım. Oğlum nerede la bunlar? Ha, şuradaymış. Burada var. Donduruyor mu, ne yapıyor la bu? Vallahi pek bir göremedim ama. <laughs> Göreceğiz, göreceğiz. Şöyle bırakalım. Biraz yüzde kasalım değil mi? İyi ya, yine iyi aldık. Bayağı iyi aldık. Bir izleyici adam izliyor. <laughs> İzlesin. Tamam, şunu da alsın, çıkacağım. Sakin olun, çıkacağım. Şimdi Goblin haritasına gireceğim. Orada deneyeceğim. Bakalım nasıl. Tamam, yeter. Şöyle on iki tane basalım. Bitir. Şu golemle denesek nasıl olur? iki golem. sekiz büyücü. Bir de ne yapalım? Atıcı yapalım. on altı tane. iki de duvar kırıcı. İki şey mi oldu ya yoksa? Böyle yapalım ya. dört yapalım. Bir de böyle. üç tane deprem basalım. Bu arada klandan istek atacağım. iki tane öfke. Bir tane böyle. Bir tane de dondurma yapalım. Bence oldu. Şu klandan hemen iste. Ya taş çok olunca harcıyor insan işte.
Şöyle kaldır. Kaldır. Tamam, şu Goblin stadyumuna bakalım. Şuraya girelim. Bakalım ne iş yapıyor bu. Hadi abi bıraktım. Yo, dondurmuyor. Hadi. Bak direkt savunmaya dalıyor. Oğlum ölme lan. Ölme lan. Güzel ya. Beğendim ben. Yani Clash of Clans'a böyle arada güzel etkinlikler gelmesi güzel bir şey. Şuradan başka bir dalalım. Ana. Doğru ya. Ben niye hepsini saldım ki? <laughs> Dostluk savaşıyla karıştırdım. Bir daha üretelim. Size feda olsun feda. Şimdi ee, şu klan kaleme bir deprem atsalar güzel olacak da. Bu arada bir de şu dondurma tuzağı var. beş saniye donduruyor. Onu da göstereyim. Ya da göstermeyeyim. Şuradan bir tekrarı izleyelim. Ne yapmışız burada? Böyle bırakmışız. Evet. Anlık ya çarpma etkisi yaratıyor galiba. Clash Royale'den <laughs> çarpma. Bakın şurada dondurma büyüsü. Daha demin gösterdiğim şey çıkmış. Benimkileri dondurmuş. Vur bir kere. Vur bir kere. Evet. Gördüğünüz gibi. Ee, hadi. Deprem büyüsü at.
Bu arada şöyle, bilmeyenler için hesabımı göstereyim. Pek oynamıyorum. Eskiden burası ışıl ışıldı, ışıl ışıl. Ona yükseltme, buna yükseltme, getire getire söndürdüler hepsini ya. Şimdi golem için kara iksir biriktiriyorum. Bakalım. Şu bomba kulesi kaç? üç. Bu kaç? iki. Abi zaten bunları da yükseltme geldi. Aa bak, yükseltme yapabiliyorum. O zaman yapalım. Ee, bunu mu yükseltsem, bunu mu? Neyse, büyücü kulelerini yükselteyim ben. dokuz buçuk, on. Ben niye şey yapmıyordum? on neydi istiyor? dokuz buçuk yapıp madenciyi basacağım. Ve bu arada halen halen daha şey gelmedi. Neyse. Var mı istek? Yok. Biz de o zaman iki tane atlama yapalım. Hmm. Bir tanesini çıkartalım. Orduyu düzenle, sil. Tamam. Büyü. Evet. Ne alalım? Zehir alalım ya. Kaç taş istiyorsunuz lan? <clears throat> Bakın sizin için hep bitiriyorum. yirmi sekiz, otuz sekiz. Bitir abi, bitir. Lanet olsun, bitir. Tamam mıyız? Tamam mıyız kızlar? Tamamız herhalde ya. Hadi saldıralım. Haydi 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 haydi. Hava yağmurlu diye mi bulmuyorsun arkadaşım? Ne yapıyorsun? Burası beğenmedim. Güzel değil. Bakın golemlerin arkasına, golem de savunmaya gittiği için, buz büyücüsü de savunmaya gittiği için arka arkaya yollayacağım onları. Düz bir şeritte de atıcıları salacağım. Bakalım ne olacak.
E bul artık. Bunu bana yapma. Adam fıtık ediyorlar ya. Bu nedir arkadaş? E hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi be oğlum. Alt tarafı rakip bulacaksın. Buluyor da düzgün bulmuyor bak ya. Mm-mm. Ya aslında var ya. Özlemişim böyle ezik köylü. <laughs> Saldırsam buraya. Saldırayım ya. Çok da beğendiğim bir köy. Şöyle atıcıları yapıştır. Hadi bakalım. Sen bir don. Hadi abi, hadi abi. Oğlum niye böyle oluyor lan? Bu buz büyücüleri nereye gidiyor? Evet arkadaşlar, sakın evde denemeyin. <laughs> Şu ezik köyü bile fulleyemedik. Oğlum kraliçem nereye gitti lan? Vallahi ayıp. Vallahi ayıp. Olduk patates.
Neyse. Evet arkadaşlar, göstereceklerim bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.